Evet, herkese merhabalar. Yine Panzano in Chianti'deyiz ve bugün e, kaldığımız kamping alanındaki e, enginarları temizleyip hazırladıktan sonra e, bu akşam enginar yemeği pişireceğiz. Tabii Toskana tarifiyle pişireceğiz. Malzemelerimiz neler? Enginarımız var, soyulmuş ve suda bekletilmiş. Limonlu suyumuz olsaydı daha berrak bir renk olacaktı. Zeytinyağımız var. Dario Cecchini tuzumuz var. İki baş soğanımız var. Tabii ki olmazsa olmaz Toskana'nın biberiyesi var. Bir yaprak defne, üç dört diş sarımsağımız var. Şimdi başlıyoruz o zaman hazırsanız. Pratik yemekler. Zeytinyağını bolca tencereye koyuyoruz. Sarımsaklarımızı doğruyoruz. İnce kıyım doğradıktan sonra sarımsaklarımızı yağın içerisine atıyoruz. Defne yaprağımızı atıyoruz. İki
Anne, bir şey düş.
biberiye atıyoruz. Sonra ateşimizi hafif kısıyorum. Bu yavaş pişmesi gereken bir yemek. Soğanlarımızı piyaz şeklinde ince ince doğrayıp tenceremize atıyoruz.
Aa,
Hafif karamelize olmasını istiyoruz soğanlarımızın.
evet.
Arkamızda çok güzel bir üzüm bağı var. Bu arada hafif yağmur atıştırmaya başladı. Günlerdir beklediğimiz yağmur. Evet. Karavan hayatının bence en güzel hallerinden birisi. Doğanın her halini yaşıyorsunuz. Çok güzel bir e, olay. Karavanda yaşamak ve basit yemekler yapmak. Toskana yemekleri de tam bu kıvamda. Cızırtıyı duyuyorsunuz. Unuttuğumuz iki şey oldu. Birincisi limonlar. Ee, pişerken e, limon kabukları rendeleyeceğiz yemeğimizin içerisine ve e, tabii ki karabiber de ekleyeceğiz bir miktar.
Baba neden ki? Baba neden ki? Limon kabukları ekleyeceğiz.
Alice'cim, müsaade edersen yemek anlatıyorum ben. Seninle şey konuşmuştuk hatırlarsan.
Alice'cim.
Ee,
Alice.
evet, soğanlarımız pişiyor bir taraftan.
Aa, sen ne yapıyorsun?
Karamelize oluyor.
Ama ben de.
Evet, şimdi marketten aldığımız limonlarımızı böyle ufak ufak limon kabuğu hafif bir aroma vermesini istiyoruz.
Ben de.
Ve tabii ki sonrasında bu limonu yemeğimizin içerisine sıkacağız.
Anne.
Bol zeytinyağı çok önemli. Evet, şimdi beklettiğimiz suyla tabii ki çevreyi koruyoruz. Suyumuzu karavanımızın yanında yetiştirdiğimiz bu biberiyelerde fes ah çok doğru Alice.
Sesi
Fesleğen de kullanıyoruz. Ve şimdi gördüğünüz gibi baby enginarlarımızı atıyoruz.
atıyoruz. Atıyoruz.
Bunlar çok güzel enginarlar.
Evet.
Tabii bir miktarda iri enginar bulmuştuk. Bunları da yine aynı şekilde tenceremizin içerisine atıyoruz.
Anne.
Ee, her zaman söyleyeceğim. Muhtemelen e, daha önce de söylemişimdir. Ee, yemeğin pişmesine yakın tuz ve karabiberi e, ya da diğer baharatları atıyoruz. E, ama bir miktar daha
Zeytinyağı.
mis kokan zeytinyağımızdan ekliyoruz. Şimdi yapacağımız şey kısık ateşte yemeğimizi, limonun bir tanesinin bir yarımını sıkıyorum ki hem suyu şey yapsın.
Evet. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve şimdilik bir ara veriyoruz. Görüşmek üzere birazdan. Evet, karıştırıyoruz. Ve artık ufak ufak renklerinin döndüğünü görürsünüz. Evet, artık birazdan muhtemelen hazır olacak. Görüşmek üzere. Evet, tekrardan merhabalar. Geldik, güneş doğdu. Şimdi baharatları ekleme vaktimiz. Tenceremiz artık güzelce kaynadı zeytinyağı ve soğanın suyunda. Dario Cecchini tuzumuzdan ekliyoruz. Sonrasında birazcık karabiber, bir çay kaşığı kadar ve tabii kalan diğer yarım limonumuzu ekliyoruz. Çekirdekleri elimizde kalacak şekilde ve son olarak da yine bir miktar daha zeytinyağı ekleyip yemeği artık dinlenmeye bırakıyoruz. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet, artık servise hazır yemeğimiz. Bol soğan ve gördüğünüz gibi enginarlarımız yumuşadı, pişti. Afiyet olsun.